Çok beğendim. Gösteri yaptılar. Çok eğlenceliydi. Yani çok sevdiğim okulumuzun bahçesinde olmasını çok isterdim.
Beypazarı Aile Yaşam ve Yahyalar Aile Yaşam Merkezi olarak işbirliği içinde etkinlik yaptık. Hacivat Karagöz gösterileri, artı kukla gösterisi yaptık. Okullardan birçok talep oldu. Öğrencilerle güzel bir Ramazan etkinliği gerçekleştirdik. Tespih atölyesi, çanta boyama, onun dışında çocuklarla birçok Ramazan etkinliği gerçekleştirdik.
Böyle yerler bizim için çok güzel oldu. Çok memnunuz.
İyi Ramazanlar herkese.